Evet. Evettir. Tamamdır. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir canlı yayında karşınızdayız. Ay, kişileri bekliyoruz. İşte öyle. Hey. Arkadaşlar gelin, bekliyorum hepinizi. Arkadaşlar hepiniz gelin, bir şey yapalım yani. Toplanalım böyle. Biraz kendimizi görebilecek miyiz? Canlı yayın yerdeyim. Oyun perest R. Evet arkadaşlar, bekliyorum hepinizi. Chat'e yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bekliyoruz hepinizi. Oyun perest.
Süper. Elinize sağlık, yüreğinize sağlık, emeğinize sağlık. Herkese teşekkür ediyorum. Arkadaşlar çekilişe katılmanın amacı şöyle söyleyeyim. Ertuğrul Borhan kardeşim kanalıma abone olmuş. Teşekkür ediyorum. Hoş geldin, vara geldin. Çekiliş bir aylık şey olacak. Silah olacak.
Evet arkadaşlar, geliyorsunuz, yavaş yavaş toplanıyoruz.
Son 30 saniye arkadaşlar çekiliş için.
Arkadaşlar böyle paylaşıyorum çünkü çok kişi olup şey yapmanızı istiyorum. Katılmanızı istiyorum.
Böyle 50 kişi falan olsanız da çekiliş yapacağım yani.
Az sonra bitireceğim.
Böyle şu an yayında olan arkadaşlarım.
Bir haftalık mı? Bir haftalık olmaz ya. Bir aylık dedik ya.
Merhaba.
Cidden ZP yok mu?
Yapılıyor. Çekiliş yapılıyor.
Abi sınırsız satıyorum. Alır mısın? Almam kardeşim. Sınırsız bir sürü silahım var zaten. ZP sıkıntı. Tamam arkadaşlar, ben atarım. Ero Gamer kardeşim kanalıma hoş geldin. Tamam arkadaşlar, yazmanıza gerek yok artık, bitti.
Arkadaşlar hepinizi bekliyorum.
Yo yo, ben yaparım Emir, sıkıntı yok.
Şuradan bir şeyler falan tıklayalım.
Hallederim ben bir şekilde, sıkıntı yok Emir. Yaparım yaparım, bir şey olmaz. Arkadaşlar yazmanıza gerek yok. Şu an durabilirsiniz. Katılıyorum yazmayın artık. Tamam bitti, çekiliş bitti arkadaşlar. Çekiliş kazanan belli oldu. Yazmanıza gerek yok. Tamam, sakin. Sakin arkadaşlar. Sadece videoyu beğenmeyen varsa, abone olmayan varsa abone olup beğenirse bu kadar bitti. <laughs> Çekilişin zaten şu an kazananı belli oldu. 167 beğeni olmuşuz. Herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Ve şu an geliyor kazanan. Geliyor, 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 geliyor. Hop geldi.
Evet arkadaşlar,
Kardeşler burada S ve YS.
Burak abi.
Efendim.
arkadaşlarınızı davet edin.
Ne yapıyorsunuz?
Çekilişi başlatmak istiyorum.
Ne yapalım? Çekiliş yapıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar çekilişi başlatmak istiyorum.
İyilik valla. Kime çıktı çekiliş?
Tamam.
Kardeşler burada S ve YS burada mısın diye birisi.
Arkadaşlar çekilişi başlatmak istiyorum. Hepiniz gelin.
Burada mısın ben yazdım tabi. Kardeşler burada S ve YS diye birisi.
Sunucu 16'ya gel.
Aynen. Dur burada mısın diye bir söyledim.
Nickini biliyor musunuz ki?
Yok yok, sunucu 16'ya gelsin. Mert C Yazgan kardeşim aramıza hoş geldin. Sefalar getirdin.
Arkadaşlar gelin.
Bana materyal atsın.
Gelin oynayalım beraber, çete yazın.
Tamam olur. Şeyin var mı Emir? Materyal atsa olur mu diyor.
Atarım atarım hiç problem.
Tamam. 1000 materyal atsa kardeşler burada ya.
Tamam.
Arkadaşlar çete yazın.
Sıkıntı yok. Kardeşler burada 16 sunucu 16'ya gir. TR Voka mı hesabının adı?
Biraz şöyle yapayım. Herkese bir sürpriz olsun o zaman.
Voka'da mısın? Tamam, Voka'da.
Şunu düzenleyelim.
Kardeşler burada S ve YS sunucu 16'ya git ve TR Voka'yı bul. TR Voka. Kardeşim o sana atacak. Bizim sponsorumuz.
Bakıyorum. Nerede TR Vodka?
Arkadaşlar hepiniz gelin.
Abi
Bekliyorum hepinizi.
Sunucu 16'ya gel.
Son altta TR Vodka.
Sunucu 16'da ya, sıkıntı yok orada.
Geliyorum.
Arkadaşlar hepiniz gelin.
Sunucu 16'ya gel. Orada zaten adam. Hadi bakalım.
Yoruldum. Şeyim falan kısıldı ya.
Var.
Kaç saat oldu abi?
Adamın adı uzun şeyler büyük harflerle Enes Sarı 06.
Tamam.
Voka. Enes Sarı 06. Bitişik hepsi.
Buldum 52 level.
Arkadaşlar hepiniz gelin, canlı yayın
52 level.
Aynen ona 1000 şeye atabiliriz.
başlatacağım. Hadi bekliyorum.
Gördüm gördüm.
Atın ona. Ben şeyini göremiyorum Vokka'yı.
Bugün ben 20 tane kişiye bayağı gönderdim ya bir şeyler. Seninle birlikte 21 ediyor. 21 kişiye bak. Bir sürü kişiye göndermişim ya.
Emir abi.
Vay be.
Dur dur. Oyuna gireyim.
Helal olsun bana. Helal olsun size.
Bana da bir nakit atsana.
Tamam, hesap benim değil.
Bir şey olmaz.
Koruma oynayak mı? Koruma açtım da. Ben Zula Pass'e bakayım, görev varsa onu yapalım. Gemi haritasında bir maç kazan.
Arkadaşlar hepinizi bekliyorum.
Oğlum şu görevi tamamlayak lan, 45 dakikamız kalmış. 60. Hızlı olun, hızlı, hazır. Ben Gladio'ya geçeceğim, Gladio'ya geçeceğim. Geçemedim. Allah.
Arkadaşlar davet edin, çekilişi başlatacağım.
Taarruzda iyiyim abi demiş. Sen adamın dibisine, eyvallah.
Hepiniz.
Abi her videoda reklam geliyor.
Arkadaşlar Facebook'ta falan beni paylaşırsanız çok sevinirim.
Kazım Karaca'ya bile geliyor, helal olsun demiş.
Hoş, yeni bir kullanıcı geldi.
Reklam var ya, videoya reklam açıyorum ben o yüzden.
Hoş geldin.
İyi akşamlar, iyi eğlenceler, herkes görüşmek üzere diğer yayında demiş Abdullah.
Arkadaşlar ben çoğulum diye böyle veriyorum.
Kendine iyi bak, Allah'a emanet ol.
Söyleyeyim.
Instagram'da tekli bir kullanıcıdan mesaj aldık.
Şimdi.
Bakalım konu nedir? Bir görüşme olacak.
Size çıkmasını istiyorum.
Ne olur bilmem. Yani neyle ilgili olduğunu bilmiyorum. Oğuz tahminin var mı?
Hadi beyler, hadi hadi.
Şuradan biraz şey doldurak ya. Sıcak oldu. Osman Yalçın aleykümselam, hoş geldin.
Hadi beyler.
Gazoz içelim biraz.
Arkadaşlar Facebook'ta falan paylaşın.
Dışarı çıkamıyoruz. Dışarı çıksak bakın şimdi bizim sistem neye döndü biliyor musunuz? Sürekli evdeyiz koronadan dolayı. O yüzden artık canımız sıkılmaya başladı. Evde oyun oyun oyun, zula zula zula. Eski yayınlar ve dışarı çıkabildiydik. Dışarı çıkabildiğimiz yayınlarda falan yani hep farklı bir aktivite yapıp da eve gelip yayın açmak ayrı bir konu. Zaten ben dışarıda video çeken bir kanalım. Neyle alakalı görüşme demiş. Bilmiyorum valla. İş görüşmez.
Herkes aleykümselam meraklı oyuncu.
Reklam falan olabilir belki. Ne olabilir, ne olduğunu
Aleykümselam beyler. Gelmeniz için yapıyorum.
Aleykümselam. Aleykümselam meraklı oyuncu. Başkalarını davet edersen çok iyi olur. Çekilişimizi başlatmak istiyorum. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar çoğalalım. Hadi. Arkadaşlar ona geldiğinde bir çekiliş yapacağım. 14 olduk. Beyler 10 alalım çekiliş yapacağım. 10 alalım çekiliş yapacağım. 10 alalım çekiliş yapacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi durdurdum. Arkadaşlar 10 alalım çekiliş yapacağım. Beyler hadi daha. Arkadaşlar hepinizi bekliyorum. Çoğalmak için böyle yapıyorum.
Bir kişi geldi, hoş geldi. Hoş geldiniz beyler. Bir kişi geldi. Beyler gelin. 10 kişi olalım. Like atın. Çekiliş yapacağım arkadaşlar. Like atın. Arkadaşlar 15 like olursa çekiliş yapacağım. Hadi bekliyorum. Hadi arkadaşlar. 15 like olsun, çekiliş yapacağım.
Bundan alalım arkadaşlar. 20 tane Zula kasası aldık. 2900 kaldı. Onunla da AKS oynayabiliriz. Aslında birazcık daha şeyleri beklesek çok iyi olurdu.
Şunu kopyalayayım az.
Yılbaşı diyorum. Ramazan'ı beklesek çok iyi olurdu. Bir tane açıyorum. Ebru Bulut ailemize hoş geldin. Combo güzel. Ekstra geldi. Şu komboyu bir açalım. 25.000 çok iyi arkadaşlar. İdare ediyor. Şimdi bana sunucu söyleyin. Abi epin ver demiş. Kanka epin vermiyorum. Bakın ben bunları sizlere yine veriyorum arkadaşlar. Bu açtığım epinler şeyler benim ByNoGame'den bana atılan bağışları. Bak bana atılan bağışları ben
Beyler. Like atın ya, like. Çok zor bir şey değil yani.
20 5839.
Çek. Hadi beyler. Beyler. Kimse gelmemiş.
Derdin ne senin belamısın belam belaya demişler vardır. Ya demişler vardır onun adı eladır elaya. Derdin ne senin belamısın belam belaya demişler vardır onun adı eladır elaya. Derdin ne senin Hadi bakalım. Şunu kaldıralım bir. İşte var. Senin belamısın belam bela. Bromel havasına bu sana der. Hadi arkadaşlar hadi. Biz değil, şunu 15 yapalım. Derdin ne senin belamısın belam belaya demişler var. Adı eladır elaya. Zaten değil.
Parazit yapıyor.
Şans kasası 2 iyi. Tekrardan Nisan.
Oo, Ne senin belan belan belaya demişler var. Şu an kim varsa aleyküm selam yani. Bilmiyorum. Şunun ismini değiştireceğim. Konsol. Arkadaşlar ya. Allah. İşte onun adı ya. Senin belamısın belam belaya demişler var. Bir kullanıcı gözüküyor. Canlı yayın. Sonlandır.